Kırılma Anı'na hoş geldiniz değerli izleyenler. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 6. haftasında Galatasaray Monaco deplasmanında 1-0 mağlup oldu. Dakika 68'de Balogun attı golü ve Galatasaray temsilcimiz 1-0 mağlup olarak 6. haftayı tamamladı Şampiyonlar Ligi'nde. Biz de bu maçın kırılma anlarını Semih Sezerli hocamla birlikte değerlendireceğiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Cengizhan. Daha güzel bir şekilde kırılma anlarını değerlendirmek isterdik. Yalnız Galatasaray işi biraz zora soktu.
Keşke olsaydı. Evet.
Hızlıca grafik gelsin konuşalım.
İlk grafiğimiz gelsin hemen. İlk grafiğimizde maçın kırılma anını seçtik. Bir tarafta İlkay Gündoğan kaçırdığı golden sonra böyle bir tepki verdi. Ve sonrasında bana göre gerçekten kırılma anı burasıydı. Günay oyuna girerken Uğurcan'ın sakatlığı vardı. Oradan doğrudan Günay'a gitti oklar. Ve şöyle söyleyeyim, Pocognoli ile bir tartışma yaşadı. Sence bu pozisyon için Pocognoli bilerek mi yaptı? Yoksa Günay şey yaptı diye mi? Oyunu geciktirdiği için mi?
Bir, Pocognoli bilerek mi yaptı? Velev ki bilerek yapmadı. Amacına ulaştı mı?
Ulaştı.
Bir.
Kesinlikle ulaştı.
Evet.
Günay'ın çünkü motivasyonunu da attı.
Doğru. Şimdi maçın iki tane kırılma anı var.
Evet. İlk olarak oradan.
İki tane çok kritik anı var. Bir kere şimdi. Ne olması lazım biliyor musun? Biz bugün şu saatlerde maçın kırılma anında Monaco'da Zakaria'nın kaçırdığı penaltı atışını konuşmalıydık.
Kesinlikle öyle.
Yani şöyle bak nereye geldim. Galatasaray'ın eline çok büyük bir reaksiyon fırsatı geldi.
Evet.
Zakaria penaltıyı kaçırdı 50.
50. dakika.
dakikada. Ondan sonra Galatasaray bir reaksiyon verebilirdi. Tamam mı? Geri dönüş yapabilirdi. Geri dönüş yapacak coşkuyu ve yoğunluğu göremedim. Üstüne şuradan devam edelim. 63. dakikaya geliyoruz. Dakikalar 63'ü gösteriyor. Yunus oyuna giriyor. İlkay oyundan çıkıyor.
İlkay oyundan çıkıyor.
Konu Yunus'un girip girmemesi değil. Tamam mı? Burası Avrupa Şampiyonlar Ligi sahnesi, İlkay'ın sahnesi. Hocam İlkay'ın sahnesinde onu dışarıya almayacaksın. Seyirci onu görmek ister. Şimdi bir bilet alıyorsun ve gidiyorsun Megastar'ın konserine. Şampiyonlar Ligi'nin megastarıdır İlkay. Seyirci bunu görmek ister. Oyun da bunu görmek ister. İlkay çıktı, Galatasaray akılsız kaldı. Sahadaki Galatasaray'ın tek oyun aklı ve Şampiyonlar Ligi tarihinin de oyun akıllarından bir tanesi İlkay.
Kesinlikle.
Gole ihtiyacın varken veya 0-0'ı bağlaman gerekiyorsa oyundan çıkmaz. Ben de İlkay'ın düşük olduğunun farkındayım. Ama bir oyun zekası, bir pas, bir an her şeyi değiştirebilirdi.
Bir soru soracağım ben de sana hocam.
İlkay'ın yerine Sara tercih edilseydi daha değişik olurdu.
İki, Sara tercih edilebilirdi. Orta saha merkezdeki kalabalığı bozmadan Barış dışarı, Yunus içeri de yapabilirdi.
Ha, direkt kanat oyuncusunu kanada sokardın.
Kanat dışarı, kanat içeri. En basit hamleyi de yapabilirdim. Veya Sara zaten çok temassız ve hareketsizdi. Oyunda kalmasının da pek bir anlamının olmadığını gördük.
Yani
Sara da çıkabilirdi. Yani burada hani çıksın girsin de değil. Tek bir odaklanacağımız yer var. İlkay çıktı, Galatasaray sahada akılsız kaldı. Şampiyonlar Ligi sahnesi onun yeri. İlkay mümkün olduğunca hele ki bu tarz denge maçlarında oyunda kalmalı. 0-0'ı 0-0'ı İlkay gibi oyuncularla ancak ve ancak yönetirsin.
İlkay oyunda kalmalı dedik oraya. Evet. Buraya geçelim hocam.
Dakika 67.
Uğurcan'ın sakatlığı, evet. Uğurcan'a da buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Uğurcan'ın sakatlandıktan sonra Günay oyuna dahil oldu. Dahil olmadan önce Pocognoli ile bir tartışma yaşadı. Nasıl yorumluyorsun bu tartışmayı?
Günay, Monaco Teknik Direktörü Pocognoli'nin tuzağına düştü.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Şimdi bu anın 30 saniye sonrasında bir korner atışı kullanılacak, değil mi?
Duran top.
Korner duran topunu savunacak birinci oyuncu kim?
Kaleci.
Kaleci.
Aynen öyle.
Şimdi bak. Bir, Pocognoli tartışmayla beraber Günay'ı tuzağa düşürdü. İki, Günay'ın eli soğuk. Yani eli sıcak değil. Biz böyle bir futbol tabiri kullanırız ve Günay bu tartışmadan 30 saniye sonra geldi, kaleye geçti.
Evet.
Bir, elim soğuk. İki, kafam karışık.
Evet.
Çünkü Pocognoli konsantrasyonumu bozmuş.
Bozdu.
Üç, duran top en başta ne ister biliyor musun? Kocaman harflerle yazıyorum. Konsantrasyon. Duran toptaki çalışmaların dışında, setlerin dışında birinci madde konsantrasyondur.
Konsantrasyon.
Şöyle bir şey hayal edelim. Bugün buraya geldim. Siz dediniz ki hocam yarın gel. Program yok ama gündem karışık, sana iş düşebilir, gel burada bekle. Geldim bekliyorum, tamam mı? Ama bir sakinlik var. Bana birden diyorsun ki hocam anlık bir gelişme var. Atıyorum bahis konusu. Hemen yayına girmemiz lazım. Hızlıca buraya stüdyoya geliyoruz. Tamam mı? Günay, bak Günay'la kendimi normal hayattan kıyaslıyorum. Tam stüdyoya girmeden önce asansörde tanımadığım biriyle ufak bir tartışma, sürtüşme yaşıyorum. Tamam mı?
Bütün konsantrasyon dağıldı.
Şimdi buraya geldik, şu an buradayız.
Evet.
Benim kafam nerede? Sana soruyorum. Burada mı, asansörde mi?
Orada yaşadığın tartışmada.
İşte 30 saniye sonra bu dengeyi yapamaz.
Evet.
Yani Günay düşmemesi gereken bir tuzağa düştü. Antiparantez açıyorum. Uğurcan'ın ne kadar ciddi sakatlığı %100 emin değilim. Hani bu kadar da elzem değilse duran toptan, bravo, duran toptan sonra değiştirebilirdin.
Duran top sonrasında. Heh.
Yani eğer hani hiç yürüyemeyecek bir hali yok ise duran toptan sonra bak oyuncu özellikle duran topu savunurken oyuncu değişikliği biraz kusurlu bir durumdur.
Zaten Teknik direktörler sen de bilirsin, kenardayken duran top sonrasında diye işaret yaparlar ya, ya kornerde ya da serbest vuruşta, herhangi bir duran topta sonrasında değişiklik yaparlar genelde.
Çünkü ya ben de sahada olduğum zaman duran topu özellikle savunan tarafsak oyuncu değişikliğini istemezdim.
Evet.
Çünkü orada bir set çiziyorsun, görev paylaşımları var ve ona göre bir konsantrasyon belirliyor oyuncular. Burada gerçekten maçın ne yazık ki ve ne yazık ki çok kötü anlamda kırılma anı oldu.
Geçelim diğer görselimize. Diğer görselde Galatasaray'ın ve Monaco'nun 11'i var. Hocam bir önceki kırılma anına dönecek olursak Monaco üçlü çıkar dedik ama dörtlü çıktı ve dörtlü çıktıktan sonra da bence Galatasaray maça iyi başladı.
Evet.
Sonrasında Monaco toparlandı. Neler söylersin bu tabloya bakarak?
İlk yarıyı doğru oynayan, ikinci yarıyı da çok yalnız, coşkusuz, <clears throat> yoğunluk olmadan ve temassız oynayan bir Galatasaray vardı.
Evet.
İlk yarıda karşılama pozisyonu özellikle benim için çok önemliydi. Şu sağ tarafta. Çünkü karşılarında Golovin ve Henrique tarafı vardı. İlk yarıda Galatasaray Sane ve Şalay tarafıyla Golovin Henrique koridorunu kırdı. Onu da hemen söyleyeyim. Aslında Galatasaray üçlü oynadı ilk yarı. Şöyle bir düzen vardı. Abdülkerim, Davinson, Şalay geliyor. Ortalama pozisyonlarda da göreceksiniz.
Evet.
Merkez üçlü. Sane geliyor, Jakobs yaklaşıyor. Galatasaray beşli bir savunma hattı diziyor. Öyle olunca Torreira da yaklaştığında Henrique Golovin'i kestiğin Monaco'yu etkisiz hale getirdin ilk yarıda. Ama tek çalışkan, tek tehdit üreten oyuncu Sané'ydi. Sané'ye de biraz yardımcı olan Barış Alper'di.
Barış Alper'di.
İkinci yarı ne olduysa Galatasaray tehdit üretemediği gibi Monaco çok fazla tehdit üretmeye başladı. Galatasaray geriye doğru çekildi. Takım içinde yoğunlaşamayan bir organizasyon, tehdit az üretiyor. Kenardan çıkışlar yok. İlk yarıda Jakobs'un mesela bindirmeleri vardı.
İlk yarıda burada çok boşluk yakaladı.
Bravo, Barış Alper içeriye girdiğinde ikinci yarıya baktığımda Jakobs'un hücuma katkısı düşük.
Evet.
Barış Alper oyundan düştü. Sane sadece kendi başına bir şey yapmaya çalıştı ama İlkay, Sane, Barış bağlantısı kesilince, beklerden de yardım alamayınca bu sefer Osimhen de yalnızlaştı.
Ama o da nereye kadar? Osimhen de devre dışı kaldı.
Yani bu süper kahraman da her zaman süper kahramanlık haklı olarak yapamayabiliyor.
Tabii.
Çok kötü oynanmış bir ikinci yarı. Galatasaray için bu maç mağlup oldu ve önümüzdeki bir tehlike var. Onu da büyük harflerle söylüyorum. Lütfen not düşün. Galatasaray hız ve atletizm odaklı bir takım. Tamam mı? Galatasaray'ın son haftalarda atletizmi ve devamlılığı çok düşmeye başladı. Galatasaray fiziksel bir takım. Bu takım fiziksel olarak düşmeye başlarsa bu maçlarda ve ligin devamında da ciddi anlamda problem yaşar.
Bunun sebebi dar rotasyon olabilir mi?
Dar rotasyon bir, ikincisi tabii antrenman, yüklenme ve dinlenme kalitesi, içeriği bilmiyoruz. Onları da sorgulamak lazım.
İşte hani dinlenme kalitesinden Kastım şu. Dar rotasyonla oynadığı için her oyuncu her maç ilk 11 çıkıyor.
Evet ama bunun bazen artıları da olur. Maç oynadıkça oyuncular devamlılık da kazanır. Ama senin ligindeki oyun kalitesi ve topun oyunda kaldığı süreler de düşük olduğu için bu tarafa geldiğinde kırılmaya başlıyorsun. Yani buradaki çok Galatasaray'ı bekleyen en büyük tehlike fiziksel olarak düşüyor olması. Çünkü Galatasaray fiziksel olarak düşerse işte ilk yarıları iyi ve doğru oynar. İkinci yarılarda düşmeye başlar.
Evet.
İkinci yarı tam baskı yapmak istediğinde toplu baskıyı yapamazsın. Topsuz baskıda kırılırsın. Galatasaray alameti farikası nedir? Topsuz baskıda ön alan presi, hızlı geçiş hücumları, kazandıktan sonra direkt atılan toplarda 7-8 saniyede sonuçlandırılan pozisyonlar. Galatasaray bunlardan uzak kaldı diyorum. Burayı da kapatıyorum.
Yani tamamen senin söylediklerine katılıyorum. Bir de şunu eklemek istiyorum. Hatırlarsan Minamino'nun savunma arkası koşullarını söylemiştik, konuşmuştuk.
Konuşmuştuk.
İlk yarıda Galatasaray bunlara çok iyi önlem aldı.
Çok iyi önlem aldı.
Ama ikinci yarıda Minamino çok zorladı bizi. Penaltıyı da hatta Minamino kazandırdı Monaco'ya. Şu kanadı gerçekten çok iyi savunduk. Çünkü genellikle teknik olan tarafı Monaco'nun o tarafta oyun kurulumu soldan kuruluyordu. Burada da Akliuş gibi bir oyuncuyu çok iyi savunduk bence.
Ama sen 45 dakikayı anlatıyorsun.
Tabii ikinci...
Tabii ki de oyun 90 dakika. O yüzden fiziksel olarak düşmüşken bari oyundaki tek aklın sahada kalsaydı.
Keşke İlkay.
Çünkü Galatasaray'da İlkay çıktı. Dedi ki İlkay çıktıktan sonra Galatasaray akılsız kaldı.
Geçelim diğer görselimize. Burada da UEFA Şampiyonlar Ligi'nin puan durumu var. Biz Galatasaray'ın olduğu bölümü aldık.
Evet. Hemen gireyim mi burada?
Nasıl? Tabii tabii.
Şimdi şuraya odaklanalım. Barbaros yönetmenim de evet büyük göstermiş zaten. 22, 23 ve 24.
Hı hı.
Geçen sene Şampiyonlar Ligi bu grup aşaması bittiğinde 22. sırada Manchester City varmış.
Hı hı.
23. sırada Sporting varmış. 24. sırada da Kulüp Brugge varmış. Bu 3 takımın da puanı kaçmış? 11.
11.
Şimdi bu matematikte Galatasaray'ın şu an kaç puanı var?
9.
9. Galatasaray'ın bu matematiğe göre kalan iki maçta 2 beraberlik alması lazım. Yani kalan iki maçta hiç mağlup olmaması lazım.
En az 2. Evet.
Bu bir. Ama geçtiğimiz seneki matematikle uymayabilir. Galatasaray bir beraberlik alırsa bile, benim görüşüm bu.
İlk 24'e girer diyorsun.
Evet, yani şu an işte biz bunu ne zaman çekiyoruz? Çarşamba günü öğle saatlerinde. İzleyenler de bilsin, hani sonrasında günlerde de yayınlanacak. Hani burayı kendi kafalarında matematikleri söylediğimize göre kurarlar.
Tabii.
Bugün oynanacak maçlar da önemli.
Daha oynanacak maçlar var.
Ama geçtiğimiz sezona göre biraz düşük gözüküyor puan ortalaması. Yani Galatasaray iki maçta bir puan alırsa bence kendini 24'ün içine atar.
Hı hı.
24, 23, belki duruma göre, averaja göre 22 olur. Geliyorum buraya, zaten ilk 8 hayal.
Hayal.
Bir önceki son mağlubiyetinden sonra söylemiştik. Galatasaray 16'ya girebilir mi? Gayet tabii ki de girebilir.
Hı hı.
Sadece onunla alakalı hani Galatasaray iki maçını kazanmalı değil de gene geçtiğimiz sezondan bir kıyas yapacağım. Geçtiğimiz sezon 15. sırada bitiren takım Paris Saint-Germain olmuş.
Hı hı.
16. sırada bitiren takım da Benfica olmuş.
Puanları 13. Yalnız buradan aşağıya doğru 15, 16, 17, 18, 19 geçtiğimiz sezon toplam 5 takım aynı puandaymış. 13 puanda. Bu iki takımı ayıran fark neymiş? Averaj. Yani burada Paris Saint-Germain 15. olmuş, artı 5 avarajda. Benfica 16. olmuş, artı 4 averajda. Diğer 3 takım geçtiğimiz sezon aynı şekilde 13 puanda olmasına rağmen yediği attığı gol dengesi 0 ve eksi avarajlarla buraya girememiş. Yani geldik buraya. Şimdi 13 puandan bahsediyoruz.
Evet.
Galatasaray'ın şu an 9 puanı var.
9 puanı var.
Bir galibiyet, bir beraberlik, hayal değil.
Bir galibiyet, bir beraberlik olması lazım.
Şu anki fiziksel düşüşte zor. Ama Galatasaray eğer toparlayıp fiziksel olarak diyorum bak, fiziksel atletizm olarak yükselirse, baskı temposunu doğru belirleyebilirse, biraz da dikkatli olup oyun coşkusu koyarsa iki maçta bir galibiyet, bir beraberlik, o zaman ne oldu? 13 puan oldu.
13 puan.
13 puanda averaj durumuna göre de Galatasaray'ın bir ihtimal şuraya sıkıştırma ihtimali var diyorum.
Şunu da söyleyeyim ben hemen. Galatasaray'ın bu son haftalardaki Şampiyonlar Ligi'ndeki 1-0 1-0 kayıpları bence olmaması gereken kayıplardı. Çünkü Atletico Madrid ve Manchester City ile oynayacağın maçlardan önce bu puan kayıpları bence kötü oldu Galatasaray için.
City. Evet ama ben hala bir yani teknik adam olarak umudumu kaybetmedim. Çünkü Atletico Madrid ve City isimleri oyuncuları da biraz daha iştahlandırır.
Tabii ki
Daha farklı konsantrasyon olur ve önümüzde
Galatasaray zaten büyük maçların takımıdır.
bir de Liverpool maçı örneği olduğunu unutmayalım ama o Liverpool maçını oynadığında fizik kalite olarak daha iyi bir Galatasaray vardı. Onu da şöyle bir antiparantez olarak söylemek isterim.
Hocam ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Temsilcimiz Galatasaray'a da buradan başarılarımızı, hatta tüm temsilcilerimize buradan başarılarımızı iletelim. Galatasaray bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.